Bir amcamız var. Oynarken değirmen taşı gibi dönüyor. Ulan dedim bu adamda bir iş var ama. Oynarken şöyle kulağının arkasına baktım. Eski kulağı kesiklerden belli gari. Gençliğinde ortada dav demiş. Göğe merdiven dayamış. Dumanın öttüğü yere, dumanın tuttuğu yere, davulun öttüğü yere gitmiş.
25 Mayıs.
Ne Yusuf? Sarı sarı demiş milleti belli gari durumundan. Oynayışından, duruşundan belli. Seni bir tanıyalım.
Kızılağaç Köyü'nün Çamköy Mahallesi'nden Hasan Karabıyık. Beni köylüler Karaşimşek diyeverdi sonradan.
Yakılan be.
Ha öyle diyor.
Karaşimşek hızlı adam demektir. Hızlı mı?
Hızlıymışım herhalde ben.
Evet ha, senin haberin yok.
Yok.
Millet fark etmiş.
<laughs> Millet fark etmiş.
Yok ya.
Aha.
Sen normal gibi geliyor ama.
Normal gibi görünüyorum ben ama.
Millete göre hızlısın.
Hızlı, en ağır işler beni gelir. Saat tamirinden gerisi.
Yok ya.
Ha. Daş daş, sıva sıva, yapı yapı, keser keser, bıçar bıçar, yapar yapar işte böyle hani.
Yük katı mala sarılırmış. Bütün yükleri katı mal değil sana mı sardılar?
Ha katır ha ben yani.
Aynen.
Ha işte.
Değişen bir şey yok.
Yok yok yok. <laughs>
Yalan muhabbet adamsın ha.
Öyle.
Şimdi senin çaldığın ne?
Şimdi biz Cümbüş bunun adı.
Cümbüş mü çalıyorsun? Bunu ne zaman öğrendin? Kimden öğrendin?
Ya bunu biz ilk Meşgökü'nden bir bağlama yaptım ben. Bundan öğrendi, çalıştık. Onu attık, başka aldık. Bunu yaptık, başka sattık derken, merken falan filan. Şimdi 7 çocuk var. Bir tanesi öğrenmedi ya. Bir tanesi öğrenmedi.
Çekişme yok mu?
Çekişte yok, içerlendi yok.
Aslında taşa çıkan oğla, geçim taşa çıkan oğla olur ama senin oğlaklar az.
Şimdi <laughs> bir de şimdi bu çocuklar hiçbirisi sevmedi bu çalgıyı.
Evcilleşmiş herhalde.
Yani şeyler yok. Kulaklar yok.
Ama yenge o da müziği sever miydi?
İşte o da sevmiyor ya.
Ha.
Yemiyor Allah ya.
Ha şimdi oldu.
Ben oradan yanıkım ya.
Orayı çekmiş.
Oradan yanıkım. Ha işte oradan yanık.
Oraya çekmiş.
Şimdi sadece ben yardımcı olayım. Bir kedim var benim. Böyle cümbüş aldım. Şuraya oturuyor böyle. Böyle, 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 böyle dinleye dinleye. Ben de uçtu onun şeyinden ölüyorum ya.
Kediye sözün geçti, oğlanlara, kızlara geçmedi.
Ha, onlara Geçmedi, geçmedi. Öyle oldu.
Zordan bu işler.
Zor.
Hemen biz bana çalıp söyleyelim, oynayalım, kaynayalım. De bakalım.
Karadır bu bahtım kara, sözüm geretmiyor yara. Eşeğim nezle bulmuş anırırım ara sıra. Eyvah, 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 eyvah.
Kavun ektim, karpuz çıktı. Kavun ektim, karpuz çıktı. Anam bıktı, dağlara çıktı. Aldığım koca kız dol çıktı. Eyvah, eyvah, eyvah. Kavun ektim, karpuz çıktı. Anam bıktı, dağlara çıktı. Aldığım koca kız dul çıktı. Eyvah, eyvah, ey. Geçelim.
Sevmiş kavuşamamış türküler söylem oraya.
Söyleyelim mi?
Oynayacak kaynayacak sevdiğini almış gitmiş türküler söyle.
Ha, tamam. Tamam. Bizim ayna taş ayna, üstünde beş taş oyna. Bizim ayna taş ayna, üstünde beş taş oyna. Bizim oradan geçerken taksiyi yavaş hayda. Bizim oradan geçerken taksiyi yavaş hayda. Sür şoför arabanı uçuramazsın. Benim gönlüm olmayınca kaçıramazsın. Sür şoför arabanı tamirhaneye, sevip de almayanlar tımarhaneye. Sür şoför arabanı uçuramazsın. Benim gönlüm olmayınca kaçıramazsın. Sür şoför arabanı tamirhaneye, sevip de almayanlar tımarhaneye. Bizim ayna taş ayna, üstünde beş taş oyna. Bizim ayna taş ayna, üstünde beş taş oyna. Bizim oradan geçerken taksi yavaş ayda.
Sür şoför arabanı uçuramazsın. Benim gönlüm olmayınca kaçıramazsın. Sür şoför arabanı uçuramazsın. Benim gönlüm olmayınca kaçıramazsın. Kabağın kökeniyim, dibinden dökeniyim. Kabağın kökeniyim, dibinden dökeniyim. Ben güzeli çok severim, çirkine tövbeliyim. Ben güzeli çok severim, çirkine tövbeliyim. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Aman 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 çiçeğim, sen doldur ben içeyim. Eller. Emek çektik ya.
Sağ ol.